Bir oyuncu için herhalde en zor maçlardan bir tanesini yaşadınız. Önce ekranlarda gördüğümüz kurtarılma görüntüsünden sonra profesyonel bir futbolcu olarak bu karşılaşmalara hazırlanmak duygu anlamında da çok zordur. Sen neler söyleyeceksin?
Yani kaptanla dediği gibi belki de şu zamana, şu zamana kadarki futbol kariyerimizin <clears throat> en zor, en duygulu maçına çıktık. Bizim için de hazırlanması hiç kolay olmadı gerçekten. Sadece televizyondan takip edebildik, yaşananlara çok üzüldük. Bir nebze olsun mutlu edebildiyse <clears throat> biz de sadece tek sevincimiz bu yönde olabilir. Ee, onun dışında e, tek onu onlara hediye etmek istiyoruz bu galibiyeti. Fenerlisi, Galatasaraylısı, bütün başkanlarımız buradaydı. Dört büyük takım başkanı da buradaydı. Onlara da teşekkür ediyorum. Futbolun birleştirici gücünü tekrardan burada gördük. Yani Türk insanı istediği zaman tekrardan tek bir kelime halinde olabiliyor. Tek vücut haline gelebiliyor. Birbirimize sarılalım. Bunlardan da en güçlü şekilde çıkabileceğimizi canı gönülden inanıyoruz. Çok güçlü bir ülkeyiz. Elimizden ne geliyorsa bundan sonra da vermek için hazırız.
Başkanlar da ifade etti futbolun dostluk ve kardeşlik olduğunu, böyle acıların sonrasında değil de sezonun geneline yayılması gerektiği noktasında da ortak bir fikirde buluştular. Sen futbol oynuyorsun ve birçok rakip e, tribünlerde de e, bugünkü gibi o dostluk, kardeşlikle ilgili neler söyleyeceksin?
Yani dediğiniz gibi aslında bizim e, karakterimiz gereği Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hiç fark etmez. Biz herhangi bir deplasmana gittiğimizde taraftarlara çok saygı gösteriyoruz. Çünkü bu futbol dünya çapında birçok insanın birleştirici, keyif aldığı, stresini attığı bir ortam. Belki de futbolu dünyadan çıkardığımızda insanlar çok büyük boşluğa düşebilir. Ve ebedi bir dostluk da olabiliyor Türkiye'de. Tabii ki ezeli rakiplerimiz var ama bunları biz her zaman, her röportajımızda da söylüyoruz. Biz onlara çok büyük saygı duyuyoruz. Onlar futbolun neşesi, kaynağı. Tabii ki büyük maçlarda bizden de keyif alıyoruz. Ama keşke bunları biz oraya gittiğimizde de böyle karşılanabilsek. Veya biz Fenerbahçe stadına gittiğimizde onlar bizde fotoğraf çekilmek istediği zaman biz kırmıyoruz. Veya onlar buraya geldiğinde bizim taraftarlarımız da onlara aynı şekilde saygı gösterebilirse futbol daha da güzelleşecek. Bu noktada biz adım atmaya hazırız. Ee, bazı tabii ki çok iyi anlaştığımız oyuncular da var. Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta. Biz bunları konuşuyoruz aramızda. Umarım bu olay bizi birazcık daha birbirimize yakınlaştırır. Ee, ezeli rakiplerimizle daha iyi bir dostluk ortamı kurabiliriz.